Efendim herkese merhabalar. üç Şubat Salı günü gündemdeki başlıklarla karşınızdayım. Yaklaşık bir sekiz on saattir durmaksızın bu Jeffrey Epstein'ın maillerini inceliyorum. Ortalığa saçılan bilgileri, belgeleri. Türkiye bağlantısına ilişkin dün de bahsetmiştim. Her şeyin üzerine balıklama atlamamak gerekiyor. Muazzam bir veri yağmuruyla karşı karşıyayız. Ancak bunları bir enformasyona çevirip arkasından da koordinatlarını araştırıp tek tek bir bilgi haline getirdiğinizde, bir, bir yani elle tutulur bir hale getirdiğinizde ortaya çok vahim bir fotoğraf çıkıyor. İşin içinde kimler kimler yok. Yani ve, ve şöyle söyleyeyim, yani birkaç ekran görüntüsü göstereyim size. Yani üç milyon belgeden bahsediyoruz. Teknik olarak bunun ortaya saçılmasıyla bizim bunu oturup araştırıp buradaki e, noktacıkları birleştirmek öyle yani aylar sürecek bir iş ve bunu belki de çok çok kalabalık ve organize bir grubun çalışıyor olması lazım. Yani e, mesela sadece Turkey veya Turkish deyip girdiğinizde bir de kodlu konuşuyorlar. Ne olduğunu anlamıyorsunuz. Bir takım isimler, bir takım şeyler. Ya o kadar fazla Türkiye ile ilgili isimler, şeyler, yani nereden başlayacağım bilmiyorum ama beni asıl rahatsız eden tarafından başlayayım. O da çocuk hikayesi. Yani ben asıl işin burasındayım. Bu kayıp çocuk meselesi. Şimdi işin içinde hani Fettah Tamince'nin e, bağlantıları, buradaki bir yandan da mesele sadece pedofili de değil. Arkadaki o küresel gücün e, hangi düzeyde bilgi paylaştığını dün de anlatmıştım. Görüyorsunuz ve dehşete kapılıyorsunuz. Ve daha vahimi bunun ne kadarını, yani biliyorsunuz belgelerin yüzde altmışı neredeyse ambargolu. Yayınlanan belgelerin de zaten yüzde ellisi neredeyse, hatta daha bile fazlası e, üzeri çizilmiş, karartılmış vaziyette. Yani bütün o görseller, videolar. Şimdi e, biraz belki geri gitmek gerekiyor. Ne zamana gitmek gerekiyor? Melih Gökçek'e gitmek gerekiyor mesela. Diyeceksiniz ki ne alakası var? Şöyle bir alakası var. Melih Gökçek bin dokuz yüz seksen dokuz bin dokuz yüz doksan bir yıllarında e, o zamanki adıyla işte Sosyal Hizmetler Çocuk Esirgeme Kurumu'nun genel müdürlüğünü yapıyordu. İki belediye başkanlığı dönemi arasında ve o tarihlerde e, Milliyet Gazetesi'nde bir gazeteci e, genel müdür olduğu bu kurumdan e, yirmi dokuz çocuğun bir şekilde kaçırıldığını ve satıldığını belgeliyor, haberini yapıyor her neyse.
Bir şekilde Melih Gökçek sözüm ona kurumdan bir kişi işten atıyor. Daha sonra zaten kendisi görevden ayrılıyor. Ve bu haber hiçbir şekilde kayıtlarda bulunmuyor. Sadece ve sadece Ekşi Sözlük'te bir ekran görüntüsü olarak bulabildim. Şimdi mesele burada Türkiye değil, dünyanın her yerinde zaten bu tür istismar vakaları, çocuk kaçırma vakaları var ama e, bu konuyu özel olarak eğildiğinizde mesela şunu asla ve asla hazmedemiyorum. Sadece geçtiğimiz dönemde iki bin sekiz iki bin on altı yılları arasında Türkiye'deki resmi rakamı söylüyorum. Kayıp çocuk sayısı yüz dört bin. yüz dört bin çocuğumuz kayıp. Ve daha utanmazca, yani şimdi daha da e, öfkelenmemizi, niye isyan etmemiz gerektiğini e, ispatlayan bir şey söyleyeyim. Şimdi bugünden bu rakamlara bakınca Epstein dosyasında atılan maillerde, şimdi biraz sonra bahsedeceğim, bana özellikle sosyal medya üzerinden veya işte bilgi belge üzerinden, Proton mail üzerinden bu maillere girip araştırma yapan insanlar bir takım rastgele buldukları belgeleri paylaşıyorlar. E, fakat asıl şu benim sinirimi bozuyor. Ya arkadaş, deprem oldu. Depremde kayıp çocuklar vakası var biliyorsunuz. Bunun araştırılmasıyla ilgili mecliste bir önerge verildi ve bu önergeyi AK Parti ve M H P milletvekilleri ortak bir şekilde araştırılmasını engellediler. Engellediler. Şimdi Türkiye'de biliyorsunuz işte bu tarikat yurtlarında, devletin koruması altındaki yurtlarda tecavüz vakaları yaşanıyor, çocuk kaçırma vakaları yaşanıyor. yüz dört bin kayıtlı resmi rakamdan bahsediyoruz. Fakat şimdi gelip bakalım, e, bu üç milyon belgede Türkiye bağlantılı iki yüz küsür sayfa sadece Türkiye yazdığınızda mail çıkıyor. İnanılmaz, inanılmaz bir te-, e, şey trafiği, bilet trafiği. Özel asistanının, e, mailinde, e, sürekli bir, bir takım insanların işte İstanbul J F K, New York aktarmalı uçuşları, uçak biletlerinin alınması, edilmesi, yabancı iş adamları, böyle bir network. Şimdi enteresan bir durum. Bu Rixos Premium hikayesi. Yani bu Fettah Tamince hikayesi. Şimdi Fettah Tamince ve Mücahit Ören. Bu arada utanmazlığın bu kadarı yok. E, maillerde çok açık bir şekilde işin içinde nasıl bir a-, aşağılık seks ilişki ağı olduğu ortada. O kadar terbiyesizce, yani işte sana şunu yolladım. Bir, mesela bir takım kod adları var. Şimdi burada onları dillendirmeyeceğim. Çok bel altı. Ee, orada mesela pizza derse bir şey anlıyorsun. Ada derse veya, veya işte ne bileyim bir şey, pamuk şekeri derse onun aslında ne anlama geldiğini, kodlu yazışmalar var. Orada Mücahit Ören'e diyor ki yani senden öğreneceğim çok yaramazca şeyler var. Mücahit Ören de geri zekalıyız ya biz. Beyefendinin aslında kendisi geri zekalı. Bu boklara bulaşmış. Dönüyor diyor ki İngilizce bilmeyenler tabii çok güldüm diyor ya. İngilizce bilmiyorsunuz siz. Bak adamın ne yazdığı ortada.
Kim bilir ne haltlar ettiniz, adamla nasıl, nasıl ilişkileriniz vardı ki senden, hele ki böyle bir adamın hani senden öğreneceklerim var diyor olması. Şimdi dönüyorum Antalya Rixos Premium Otel'e. Bu Rixos Premium Otel'in e, yanında anladığım kadarıyla bir başka yer var. Bir eğlence parkı. Orada bir mailde e, Epstein'a diyorlar ki ya ben otele geldim kalmaya ama asıl yandaki bu eğlence parkına gittim. Çok güzel çocuklar vardı diyor. Çocuklar vardı. Şimdi e, bir de gerçek resmi olaydan bahsedelim. Şimdi iki bin on yedi yılında Antalya Rixos Premium Belek Oteli'nde masaj, masöz stajyerlerinin yönlendirmesi adıyla bir sürü mail var. Düzenli olarak e, Epstein diyor ki ya olağanüstü hizmet aldım sizin oradan. Çok güzel bir hizmet aldım. E, dolayısıyla hani teşekkür ediyorum. Ben yanımdaki kızları, bulduğum kızları otele yollayayım da orada bunlara bir eğitim verin siz. Bu düzeyde masaj yapsınlar, hizmet versinler. Şimdi e, Tamince diyor ki yok canım diyor, bana teşekkür et diyor sadece. Hiç öyle bir şey istemedi benden diyor. Oysa Fettah Tamince'nin sekreteriyle ilgili bizzat kendisinin yazışmaları var. Neyse bunu geçelim. Yani umuyorum ki bunlar ifadeye çağrılacaktır. Her dönemin, özellikle FETÖ döneminden beri bir şekilde yırtan adamı Fettah Tamince'nin e, iki bin on yılında bir soruşturması var biliyorsunuz. Bu Savarona'da yürütülen fuhuş soruşturması. E, Antalya Cumhuriyet Savcısı Yusuf Hakkı Doğan'ın talimatıyla e, jandarma aylarca fuhuş ve insan ticareti üzerine teknik takip yapıyor ve e, liderliğini Tevfik Arif'in yaptığı bir suç örgütü Ukrayna'dan ve Rusya'dan on sekiz yaşından küçük kızlar da dahil olmak üzere kadınlar getirmeye başlıyor. Ve bunları Antalya'da zengin iş adamlarına, uluslararası iş yapan iş adamlarına sunmaya başlıyorlar. on beş Mart iki bin on yılında Rusya'dan getirilen bu kızların Rixos Premium Belek Otel'de görüldüğü, reşit olmayan küçük kızlarla aynı, aynı şekilde otel dışı alanlarda konakladıkları tespit ediliyor ve sekiz Haziran iki bin onda günlüğü elli bin dolara Savarona yatının, Atatürk'ün kaldığı yatın kiralandığı gözüküyor. Şimdi buraya bir baskın yapılıyor yirmi sekiz Haziran iki bin on yılında ve baskında Rus, Kazak iş adamları, teknede kızlar yakalanıyor. Şimdi Tamince, Fettah Tamince diyor ki ya benim haberim yok diyor, ben diyor böyle bir şey yapmadım. Yani affedersiniz, o, bunun bir adı var biliyorsunuz Fettah Tamince'nin yaptığı işin. Para karşılığı bir kadının bir erkekle buluşmasını sağlayana güzel Türkçemizde bir kelime kullanılıyor. Benim haberim yok diyor. Kiralamışlar bir şekilde. Oysa ki pek, pekala ki belli ki bu bir şirkete kiralanmış, o şirket de bunu organize etmiş. Şimdi Bir gizli tanık diyor ki bu Rixos yatırımlarında Tevfik Arif bu işleri kotardı. Dolayısıyla yani bunu gizli tanık ifadesi olarak mahkeme dosyasına, tutanaklara giriyor. Fakat ne oluyor? Abi Savarona dosyasını yürüten savcı görevden alınıyor. Peki yerine kim geliyor biliyor musunuz? Osman Şanal. Osman Şanal kim abicim? Osman Şanal bizim İlhan Cihaner'i makamında, makamında e, hani gözaltına aldıran savcı vardı ya, o savcı. FETÖ'cüler yani devreye giriyor. Parayı basınca işler yürüyor. üç Ekim iki bin on bir yılında takipsizlik kararı veriyor bu Osman Şanal. Fettah Tamince ile ilgili. Şimdi bu dosya kapanmış. Ama şimdi ne oldu? Epstein belgelerinde girin Tamince yazın. Tamince Tamince çıkıyor. Hatta neler buldum? Mesela çok enteresan. E, ünlü bir iş adamı. Diyor ki e, ben diyor şeye geliyorum. E, New York'a geliyorum. Burada diyor e, bir açılış olacak. Fa- Fattah yazmış. Fattah e, da gelecek Türkiye'den. Hani tanıştırayım sizi. Türkiye ayağı, Amerika ayağı neden önemli? Bu kayıtlarda e, Florida Eyalet Mahkemesi'nin iki bin dokuz yılındaki bir kararı var. bir Mayıs iki bin dokuz. Bu kararda çok net bir şekilde şöyle bir cümle geçiyor. Bu özel uçaklarla e, çoğu zaman ünlü modeller, aktrisler, e, başka kadınlar ve küçük yaştakiler dünyanın her yerinden. Nereden? E, küçük kızlar Türkiye'den, Çek Cumhuriyeti'nden, Asya'dan ve birçok farklı ülkelerden, birçoğu İngilizce konuşmayı bilmiyor, e, getirildi. Plaintiff'ın bildiğine göre özellikle e, defendant yani Epstein Afrikalı, Afrikan Amerikanları istemiyordu. Bu da sonra nasıl çıktı? Trump hoşlanmıyormuş zencilerden. Ciddiye diyormuş, pislik mi diyormuş, bir şey diyormuş onlara. Dolayısıyla zenci kız getirmeyin adaya. Şimdi bir de başka bir Türkiye bağlantısı buldum. Ee, Karen Model isimli bir modellik şirketi var. Epstein'a kadın sağlayan bir şahıs. Allah Allah, kimmiş bu adam? Bir bakıyorsun Jean-Luc Brunel diye bir adam. Bu ajansın sahibi. Peki bu çarkın göbeğinde kim var? Bir avukat New York'ta. Arda Beş Kardeş. Şimdi e, mesela kızları getirecekler. Bu kızların turist vizesi reddediliyor. Burada Arda Beş Kardeş devreye giriyor ve bu kızlara çalışma vizeleri veya turist vizeleri neyse vizeler çıkartılıyor. Bu adam bir şekilde Fransa'dan, Paris'ten Senegal'e kaçacakken yakalanıyor. Jean-Luc Brunel bu arada tıpkı Epstein gibi hücresinde ölü bulunuyor. Şimdi Tanımam etmem. Bu, bu arada bu yazışmalarda bir sürü Türk mimar, Dubai'de yaşayan işte Kapanilerden, onlar da bir Musevi büyük ailedir Kapaniler. Kapanilerden bir mimar. Ee, İstanbul Mimar Sinan'da okumuş. Efendime söyleyeyim bir başka adam e, New York'ta avukat. O da FETÖ davası ile ilgili mesela. Gelin onu da anlatayım size. Çok enteresan. on beş Temmuz darbesi oluyor. üç hafta sonra beş Ağustos iki bin on altıda Jeffrey Epstein'ın mail kutusunda bir mail. Kimden? Avukatı Reid Weingarten'dan. Ve C C'sinde kapatmadıkları bir isim var. Aa, bir baktım bir Türk. Yüksel Alp Aslandoğan. Ee, adam bu Weingarten aynı zamanda Fethullah Gülen'in avukatı. Aman abi iade miade edilir diye çıkan makaleleri yolluyorlar Epstein'a. Kendi network üzerinden ya bu adam e, şeydir, nedir o, temiz adamdır. Kendisi çok büyük bir vaizdir, din adamıdır, din adamıdır. Hani aman yanlışlık olmasın diye. Bir başka mesela mailde e, konunun ne olduğunu anlamıyorsun. Gene bir avukat Remzi Güvenç Kulen, o adı geçiyor, C C'de var. Bu arada yani o C C'lerdeki isimlerin neden bazıları siyahla kapatılmış, neden bazıları kapatılmamış başından beri söylüyorum. Yani anlamanızın mümkün olmadığı ve yani uzmanların belki yıllarca sürüp eğer gerçekten ortaya başka belge bilgiler de çıkarsa, çünkü yani biz şu anda ne yapıyoruz biliyor musunuz? Koca bir samanlıkta iğne arıyoruz ve herkesin aradığı iğnenin rengi, boyutu, formu farklı. Ben çengelli iğne arıyorum. Niye? Ben sadece Türkiye bağlantılı, Türkiye'de hangi siyasetçi, hangi iş adamı veya kim neden bu adamla ilişkiye geçmiş, hangi ilişki ağları, hangi, hangi kirli ağlar var, ben buna bakıyorum. E, muhtemelen Rusya'da, Fransa'da, İngiltere'de, Güney Afrika'da başkaları da bu milyonlarca yazışma, bilgi, belge içinden kendilerine göre iğne arıyorlar. Ama aynen bir samanlık devasa. Ve düşünün ki bunun, bu araştırdığımız bu koca odanın bir o kadarı yandaki odada kilitli. Ve orada ne olduğunu, aslında ne olduğunu bilmiyoruz. Bence asıl ürkütücü olan da bu zaten. Bu arada ben dün bu olay patladığından beri hatırlarsanız ben ısrarla Mossad ajanı, Mossad ajanı diyorum ya. Eski bir Mossad subayı Ari Ben Menaşe bir televizyon kanalına çıktı ve açık açık aynen şunu söyledi. Epstein adası operasyonunun tamamı politikacıları, ünlüleri, medya mensuplarını ve karar vericileri seks şantajı yoluyla ele geçirmeyi ve onları İsrail'in ajanlığı haline getirmeyi amaçlayan bir istihbarat operasyonuydu. Ben bir adım daha üzerine ekleyeyim, bir cümle daha ekleyeyim. Mesele sadece onları İsrail ajanı yapmak değil, İsrail'in çıkarları için onları tehdit edecek bilgileri saklamak ve yeri geldiğinde önlerine rezaleti koymaktı. Bak senin şöyle bir görüntün var tuvalette, yatakta, ufak kızlarla veya şunu yapıyorsun, bu lafı ettin. Bunu yayınlarım, hayatını bitiririm. Bu kararı al.
Bu kadar basit. Başka bir şey değil. Şimdi dönelim Türkiye'deki mükemmel yargı sistemimiz içinde ayak oyunları, dönen dolaplar, bilmem neler. Bugün e, Tolga Şardan gene çok güzel bir haber yapmış. Kapatmadan biraz ondan bahsetmek istiyorum. Türkiye'de yargının rezaletini, geldiğimiz durumu anlatan, yani yargının siyasallaşmasının rezaletini ortaya koyan en iyi fotoğraf hangisi? Aziz İhsan Aktaş duruşmaları, soruşturmaları, süren dava süreci, mahkeme koridorlarından yansıyan fotoğraf. Şimdi adliye mekanizmasının ne hale geldiğini anlamak için bugün Tolga Şardan'ın yaptığı haberi görmek yeterli diye düşünüyorum. Neden? Şimdi diyor ki bu İ B B'ye yönelik soruşturmada bütün belediye başkanlarını, C H P belediye başkanlarını sen içeri attırmak için itirafçı yaptığın Aziz İhsan Aktaş var ya, heh, o davada tutuklu bulunan bir avukat var. Semra Ilık. Bu dava sürerken dün Silivri'den Semra Ilık hanımefendiyi sessiz sedasız tahliye etmişler. Buradaki iddia şuydu. Ekrem İmamoğlu İ B B Spor Kulübü Başkanı Fatih Keleş'e talimat veriyor. Diyor ki iş insanı bize bu ihaleleri veren Aziz İhsan Aktaş'ı öldür. Güya Fatih Keleş sonra bu iddiayı reddediyor. Bana, bana komplo kuruldu falan diyor. Fatih Keleş Aziz İhsan Aktaş'ı öldürmek için M H P'ye çok yakın olan Selahattin Yılmaz'la anlaşıyor ve diyor ki bu adamlar gelsinler öldürsünler. Yılmaz ve on iki kişi Ankara merkezli bir operasyonda, beş ayrı ilde yapılan operasyonda yakalandı. Bu operasyonda yakalananlardan biri avukat Cem Duman'la avukat Semra Ilık'tı. Fakat Semra Ilık'ın bir ayrıcalığı vardı. Neydi o ayrıcalık? AK Parti zamanında, AK Parti iktidar döneminde AK Parti'den milletvekili aday adayı olmuş ve AK Parti'nin elitlerine son derece yakın bir isim. Ve daha da ötesine geçeyim, savunma sanayindeki bir takım özel dosyalarda bu isimler biliyorsunuz işte e, Cumhurbaşkanlığı çevrelerindeki ne kadar siyasetçi, milletvekili, e, böyle gazeteci varsa bu kadın bunlarla çok iyi ilişkiler içinde ve bunu sosyal medyada gösteren, çevresine anlatan biri ve diyor ki bir şekilde diyor ben savunma sanayinde bir takım işlerim var, bir takım gruplarla ilişkilerim var ee, ve tahliye ediliyor. Allah Allah. Abi şimdi diğer avukat niye tahliye edilmedi? Bu kadar hassas bir dava. Acaba birileri birilerine talimat verip ya Semra Hanım'ı e, o dosyadan alalım biz ya, oradan çıkartalım. O dosyayla ilgili içeride sıkıntı oluyor. E, Yani neler, yani bazen sadece FETÖ borsası değil, içeride de bence bir A K P borsası var. Bakın çok net söylüyorum. Çünkü bu hanımefendinin ilişkide olduğu savunma sanayinin Türkiye'nin lokomotif sektörü olduğu milyar dolarlık anlaşmalar, ben içerideyim, benim yüzümden sözleşmeler iptal oluyor falan diyor. Yani nasıl bir ilişki ağı içindeki, nasıl bir kudreti var ki savcıya artık kim talimat veriyorsa veya hakime, tabii ki hakim karar veriyor tahliye kararını, bir şekilde hanımefendi, hanımefendi Silivri'nin arka kapısından alınıp serbest bırakılıyor. Yani böyle bir böyle bir Türkiye'de yaşıyoruz maalesef. Sadece Türkiye değil, deminden beri anlattığım fotoğraf ama tekrar kapatmadan başa döneyim. Türkiye'de özellikle bu Epstein dosyası ile ilgili ortaya saçılan belgelerde küçük yaşta kızların Türkçe konuşamayan Türkiye'den uçaklarla Epstein adasına götürüldüğü iddiasının Amerika'daki mahkeme kayıtlarında olması. Bizim ülkemizde geçen gün bir video çıktı. Onu özellikle yayınlamıyorum çünkü inanmak istemiyorum. Adana'da görev yapan bir adamın İncirlik üssüne Adana'daki doğumhanelerden bebekleri kaçırma hikayelerini anlatıyor. Yani gerçekten dedim ki yok, bu herhalde yapay zeka. Yani eğer bu da doğruysa arkadaş biz nerede yaşıyoruz ya? Şimdi burada böyle bir takım şeyler anlatılıyor. Yok işte Gollumlar, yok bilmem neler. Yani bir piramit yayınlanıyor. Piramidin en tepesinde şeytan oturuyor. Aşağısında işte küresel kapital sistem, bankacılık sistemleri, büyük vakıflar, büyük fonlar, şirketler, siyasiler, bilmem neler. Biz en altta böyle zavallı insancıklar ve en tepede çocukları yiyen kötücüller. Hakikaten yani böyle bir korku filmi, dehşet filmi. Yani ne bileyim izlediğimizde böyle ya yok abi işte ancak dizi olur bu. Dizilerde izleriz dediğimiz şeylerin önümüze resmi adli makamların kayıtları olarak düşüyor olması ve bunların da bir kısmının düşüyor olması, daha ne bilmediğimiz, daha neyi bilmiyoruz dediğimiz bir fotoğrafla karşı karşıyayız. O yüzden burada mesele sadece vay abi bu Amerikalılar, Batılılar. Ulan bunu konuşuyorsunuz. İçeride Türkiye'de son bir yılda biz Bursa'da badeci şeyhler de gördük. Affedersiniz, e, cinsel organını emdirip de karısına, kocasına seni cennete yollayacağım diye badeleyen adam da gördük. Senin dini Müslümanlığı öğrensin diye ceza şeylere verdiğin, yurtlara verdiğin küçücük çocuklara tecavüz eden din adamlarını, hocaları, hacıları gördük. Cezaevlerinden, şu anda cezaevinden çıkan, çıkartılan veya hala yatan bir takım yani çetelerin bu işlere nasıl bulaştığını, Yani öyle bir fotoğrafla karşı karşıyayız ki arkadaş, ben diyorum ki ya bu kadar yani kötülüğün ne ara bu kadar olduk? Yani her gün biraz daha kötü, her gün biraz daha karanlık, her gün biraz daha içimiz kararıyor. Ve böyle ortalığa saçılan şeylere bakınca diyorum ki abi yani bir, bir şey mi yaşıyoruz? Bir, bir, bir deneyden mi geçiyoruz? Her şey bir simülasyon mu? Ya bu kadar mı kötü olur? Bu kadar mı kötücül olur? Bu yani diyecek şey gerçekten bazen bulamıyorum. Neyse ben kendi görevimi yapmaya devam edeyim. Oturayım gene şu mailleri çalışayım. Bir yandan bu e, hazırladığımız Terörsüz Türkiye belgeselinde çekilen e, görüntüler var. Onların bugün tanıtım metnini yazacağım. Onlarla uğraşayım. Hakikaten e, zor. Bir yandan da böyle daha kalıcı şeyler yapmak istiyorum. Böyle konuşmanın sonuna gelince de sohbet ediyor havasına <laughs> gelmek biraz rahatlatıyor beni. Burada pek konuşacak kimse yok. O yüzden böyle dertleşir gibi oluyorum sizinle. Neyse efendim, yarın bakalım hayat bize ne getirecek, neler konuşacağız. Ama gözüken o ki e, bu Epstein dosyasından daha epey e, epey bir şey çıkacak. Daha konuşacak çok konumuz olacak gibi geliyor. Bakalım dediğim gibi gündem bize ne getirecek. Şimdilik herkese hoşça kalın efendim.